Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey ne yerde ve ne de gökte kendisine hiçbir şey gizli kalmayan Allah! Kendi yarattığın nasıl sana gizli kalabilir ki ey Allah'ım? Kendi yaptığının sayısını nasıl bilmezsin ki? Kendi yönettiğin nasıl senden gizlenebilir ki? Hayatı senin rızkına bağlı olan nasıl senden kaçabilir ki? Senin mülkünden başka gidecek bir yeri olmayan nasıl senden kurtulabilir? Her türlü eksiklikten münezzehsin sen. Yarattıklarının senden en çok korkanı, seni en iyi tanıyanıdır. Sana karşı en mütevazi olanı, sana en çok itaat edenidir. Ve katında en değersiz, hor olanı, senin rızkını yiyip senden başkasına ibadet edenidir. Münezzehsin sen. Sana ortak koşan ve Resullerini yalanlayan saltanatından bir şey eksiltmez. Hükmünden hoşlanmayan emrini geri çeviremez. Kudretini yalanlayan kendini senden koruyamaz. Senden başkasına ibadet eden senin elinden kurtulmuş olmaz. Ve seninle karşılaşmak istemeyen dünyada ebedi yaşatılmaz. Münezzehsin sen. Makamın ne de büyük, saltanatın ne de galip, gücün ne de şiddetli ve emrin ne de geçerlidir. Münezzehsin sen. Bütün yarattıklarına ölümü yazdın. Seni birleyene de, seni inkar edene de. Herkes ölümü tadacak. Herkes sana dönecektir. Ne de kutlu, ne de yücesin sen. Senden başka ilah yoktur. Teksin, ortağın bulunmamaktadır. Sana inanmış, elçilerini doğrulamış, kitabını kabullenmiş, senin dışında her mabudu inkar etmiş ve senden başkasına ibadet edenlerden uzak olduğumu haykırmışım. Allah'ım, ben her zaman amelimi az bularak, günahımı itiraf ederek ve hatalarımı kabullenerek sabahlayıp akşamlamaktayım. Kendi aleyhimde haddi aşıp ölçüyü taşırmam beni hor kıldı. Amelim beni helak etti. Tutkularım beni alçalttı. Nefsani isteklerim beni her hayırdan mahrum bıraktı. O halde ey Mevlam, uzun arzulara takılarak nefsi boş şeylerle uğraşan, Damarlarının atmayışından beni gaflet içinde bulan, nimetlerinin çokluğundan kalbi azmış olan, döneceği yer ahiret hakkındaki düşüncesi pek sığ olan, arzularına yenik düşmüş, tutkularına uyarak azmış, dünyanın sultası altına girmiş, ölümün gölgesini üzerinde hissetmiş, günahları çok olan, hatalarını itiraf eden, senden başka Rabbi, senden gayrı velisi olmayan ve kendisini senden kurtaracak biri bulunmadığından, senden ancak sana kaçabileceğinin bilincinde olan biri olarak senden rahmetini diliyorum. Allah'ım, bütün yarattıklarına farz olan hakkın, Resulüne senin onunla tenzih etmesini emrettiğin büyük ismin ve eskimeyen, değişmeyen ve fani olmayan kerim zatının yüceliği hürmetine, senden Hazreti Muhammed ve Ali Muhammed'e salat etmeni, sana kulluk etmekle beni diğer her şeyden müstağni kılmanı, senden korkmakla dünyadan yana gönlümü ferahlatmanı ve rahmetinle tekrar bana yol bağışında bulunmanı istiyorum. Çünkü ben yalnız sana kaçıyor, senden korkuyor, senden medet umuyor, sana ümit bağlıyor, sana sesleniyor, sana sığınıyor, sana güveniyor, senden yardım diliyor, sana inanıyor, seni vekil ediniyor ve senin cömertliğin ve keremine itimat ediyorum. Ey Mevlam, sürçüp yüzüstü yere yığılmama ve ayağımın kaymasına acı. Hilminle cahilliğimi, iyiliğinle kötülüğümü bağışla. Ben günahımı ikrar, hatamı itiraf ediyorum. İşte elim, işte perçemim, yaptıklarımdan dolayı hatalarımın karşılığını bulmaya hazırım. Ey Mevlam, dünyadan eserim kesildi, yarattıkların arasında anım silindi ve unutulanlar arasında unutulup gittiğim zaman bana acı. Ey Mevlam, cismim eksildi, çehrem ve durumum değiştiğinde bana acı. Başıma geleceklerden gafil ve bir haber oluşumdan dolayı bana acı. Ey Mevlam, kabirden çıkarılıp diriltileceğim gün bana acı. O gün beni dostlarınla haşreyle, sevdiklerinin içine kat ve rahmetinin komşuluğunda yer ver bana. Ey alemlerin Rabbi!
Ey bir, ey tek, ey samet, ey doğurmamış, doğmamış ve dengi olmayan Yüce Allah! Bizleri koru, temizle ve üzüntülerimizi gider. Allah'ım, oldukça muhtaç, gücü az, günahları çok ve senden başka ihtiyacını giderecek, güçsüzlüğünü güçlendirecek ve günahını bağışlayacak birini tanımayan biri olarak senden rahmetini diliyorum. Ey celal ve ikram sahibi! Senden yapanını sevdiğin bir amel ve emrinin geçerli olduğuna dair gerçek yakini olan kimseye fayda sağlayacak bir yakin istiyorum. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve Ali Muhammed'e salat eyle ve canımı doğruluk üzere al. Beni dünyadan müstağni et. Sana kavuşma iştiyakıyla rağbetimi katındakine yönelik kıl ve gerçek anlamda sana tevekkül etmeyi bana nasip eyle. Allah'ım, bugüne kadar yazılmış, mukadder edilmiş olan en iyi şeyi senden istiyorum ve bugüne kadar yazılmış olan en kötü şeyden sana sığınıyorum. Senden sana kulluk sunanların korkusunu, yüceliğinin önünde alçalanların ibadetini, sana güvenenlerin, tevekkül edenlerin yakinini ve sana iman edenlerin güvenini, tevekkülünü istiyorum. Allah'ım, isteklerime olan rağbetimi, dostlarımın isteklerine olan rağbeti, dostlarının korkusu gibi kıl. Beni hoşnutluğun doğrultusunda öyle bir amele muvaffak et ki, artık yarattıklarından herhangi birisinin korkusuyla dininden hiçbir şey terk etmeyeyim. Ey celal ve ikram sahibi! Senden yapanını sevdiğin bir amel ve emrinin geçerli olduğuna dair gerçek yakini olan kimseye fayda sağlayacak bir yakin istiyorum. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve Ali Muhammed'e salat eyle ve canımı doğruluk üzere al. Beni dünyadan müstağni kıl. Sana kavuşma iştiyakıyla rağbetimi katındakine yönelik kıl ve gerçek anlamda sana tevekkül etmeyi bana nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.